Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere adamın biri bizi inceliyor şu an. Şu tüfeği alalım.
Hell is all this?
Ve ölüyor. Sen kimi inceliyorsun paşam la? Sen kimsin la bu vahşi batı karanlık ormanda gelip de dikkatli dikkatli beni inceliyorsun la? Kızı arkaya attım götürüyorum. Şapkası da ne güzel yuvarlıyor rahmetlinin. Cesur adammış ama böyle bir ortamda. Bak mesela birkaç tane adam yanımdan geçti. Hiç bana mısın demedi. Bana ne la, kızı kaçırdıysa bana mı kaçırdı la, bana ne deyip giderler. Öyle dediğini düşünsene. Dur bakayım. Şu adamı bir soyalım. Madem öldürdük parasını almamız lazım. Neredesin lan? Serseri. Gel bakayım buraya. Gel ben buraya. Çok güzel. 4 tane tüfek şeyi varmış.
Oh, go on and make tracks.
Bunlar ne la?
Huh? Bed bugs eat me up.
Dur bakayım bize tüfeği çekelim. Bir sorun olursa.
You soft in the head?
Ne diyorsunuz da siz?
Realize you ain't got no stones, huh?
Bak nasıl hızlı kaçıyorlar. Kaçın oğlum kaçın. Manyağın teki baksana herifin birini vurmuş. Kızı arkaya atmış gezdiriyor. Sevgili kız. Benim hiç sevgilim yok biliyor musun? <laughs> Onun için seni bırakmıyorum. Ne zamandır çetemle birlikte dağlarda kaçıyoruz. Şöyle seninle tepeye doğru gidelim. Şu tarafa doğru. <laughs> Bir ırz düşmanına dönüştüm şu an. Evet. Şimdi bu videoya yeni başlayanlar şey sorabilir. Bu kız neyin nesi diye sorabilir. Yolda buldum. Paketli böyle. Attım çantaya götürüyorum. Gezdiriyorum. Bu acayip bir bölge ya böyle. Kayalık falan. Bu ağaca ne olmuş? Yıldırım mı çarpmış bu ağaca? Yamulmuş bir de. Dem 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 dem. Dem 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 dem. Rıp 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 rıp. Bir dakika şu an biz neredeyiz bir bakalım. Sınırda geziyoruz. Şuraya gideceğiz. Buradan aşağı ineceğiz ama aşağıya direkt inelim mi? Dur bakayım şuraya bir gideyim de iyice. Neymiş bir göreyim. Buranın devamına çıkılmıyor zaten. Burası son. Şurada daha önce eski bir oyunlarımda da gelmiştim ben buraya. Burada böyle bir ilginç Tesla'nın bobinine benzeyen garip bir şey var. Ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Değişik bir yapı. Bakar mısın? Böyle ilginç, tuhaf bir bina var burada. Burası bir çeşit çalışma alanı gibi bir şey. Yani ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Okey. Şimdi şurada atı bırakalım. Kız zaten bir yere gideceği yok. Değil mi kız? Kız konuşmuyordu artık benimle. Uyudu mu? Öldü mü? Ne oldu? Bu kızı hiç bırakmayacağım. Bakalım bu kız böyle arkadayken sonu ne olacak bu işin? Bu binaya giremiyorduk ama binanın önünde sağında solunda bir şeyler varsa, malzeme varsa alabiliyoruz. Bakalım burada yok. Dayanıklılık seviyem habire artıyor. İt kopuk gibi sağda solda gezdikçe şurada bir kart vardı. Dur bunu alayım. Cigara kartı. Okey. Şimdi bunu mucitler kartını da bulmuş olduk. Şuraya giremiyorduk değil mi? Bir deneyelim. Giremiyoruz. Hayır. Ray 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 ray. Bir tanesini bulmuşuz sigara kartlarımızdan. Gel. İki tane de hindi indirdik. Hindi değil mi bunlar ya? Güzel. Bir tane de şurada var, onu da alalım. Hindi bak, hindi tüyü diyor. Kuş diye koymuşlar ama yani. Vahşi hindiler. Ulan korkuttun beni. Arkamda at varmış. Tamam. Bu bazen kafasına göre gelmemezlik falan yapıyor da bana. Ops, aman diyeyim. Aman diyeyim paşam. Ne yapıyorsun Pampa?
Dang, this shit ain't for me.
Aha tanık.
Ain't boy.
Adam kaçırma. Dur. Sen ne yapıyorsun ya? Sen niye hemen tanık oldun ki? Tanık olmayacaksın oğlum. Yoluna bakacaksın, işine bakacaksın ya. Gel bakayım. Bak sakallı makallı adammışsın. Ayıptır. El alemin içine ne burnunu sokuyorsun ya? O benim nişanlım. Ha, bir tane daha tanık var. İnşallah görmeden geçeriz. Gördü mü? Gördü valla.
Nothing without some damn ruckus.
Dur bakalım. Uf. Oğlum buradan bir adam mı geçecek? Biz de bunları bir vurmak zorunda mıyız böyle? Dur bakayım. Şunları bir arayalım. Güzel. Atı da yağmaladık mı? Dur bakalım. Ata bakalım. Üf, bırak şunu. Kızı özgürleştireceğim biraz sonra, dur. Heh. Heybiyera. Bunu istiyorum. Atın heybesinden de genelde güzel şeyler çıkıyor. Şu şelalede kızı özgürleştireceğim. Gel bakalım. Gel bakalım tatlı kız. Aha bir tane daha.
I ain't looking for no problem.
Farkındaysan çok iyi biriyim kız. İyi birine denk geldim. Yağmalayalım. La oğlum. Kızı bırakacağım. Vallahi bırakacağım. Ama bir şey nehire ulaşmam lazım. Bu kız bizim başımıza bela olacak. Adam kaçırmadan suçlu olduk ya. Ben kaçırmadım oğlum. Kaçırılmıştı. Heybe attım yani. Aha biri daha geliyor. Şimdi bu beni indirir mi? İndirir. Vallahi indirir. Hemen hemen hemen. Lan lan aman.
I guess this needs some testing.
Öldün. Amma adam vurduk. Burası ne kadar kalabalık bir bölgeymiş böyle ya. Kurtulamadık kızdan da. Tamam iyi biri olmaya niyetim yok dedim de bu kadar da değil ya. Hemen gidelim şu kızdan kurtulalım. Aha bir tanık daha. Kimle tanık? Tanık nerede? Aha orada. Yetişmem lazım ona. At. Ne adam vurduk la. Bunu da yağmalayalım. Ya hay tanığınıza. La oğlum başımıza bela oldu bu iş. Buradan gitmemiz lazım bir önce. Yeter artık bitin be. Yeter be. Şu yoldan bir çıkalım. Oha ne büyük geyikler bunlar. Hepsi kaçtı ya la. Neyse. Gel kızım gel. Seni bir kurtulayım senden. Gel. Seni bu güzel şelalede vadede şuraya bırakacağım. Atım gel. Seni burada bırakacağım. Bakalım daha sonra buraya bir kere dönmem gerekirse seni burada sağ bulabilecek miyim? Hala yaşıyor olacak mısın bakalım. Allah belanı. Bu ne lan? Bu ne lan? Ana bu ne? Bak gördün mü? Karma. Karma. Pih. Kızı özgürleştirecektik. Özgürleştiremeden biz öldük. Başımıza neler geliyor görüyorsunuz değil mi? Suyumuz da bitmiş. Çok kötü geçti ya. Kötü olaylar oldu. Ben böyle bir şey olacağını hiç beklemiyordum. Kız ne oldu kız? Kız öldü. Kız gitti.
Şu geyiklerden birkaç tane avlamak istiyorum ya. Kemiğini falan alacağım. Derisini alacağım. Nerede var ki ya? Kumayı gördüm ya. Kafama atladı, öldürdü beni. Şimdi buraları görmüş olduk. Şuraya geçelim. Şuraya bak. Şuraya gidelim.
Yeah.
Heh. Özgürce suların içinde zıplayalım, atlayalım. Çok güzel. Şuradan bir tane alacağım abi o geyikten. Oha, ölmedi lan. Öl be. Ölsene lan. Ha? Can çekişti ha. Hadi öldürelim şu geyiği artık. Şşt, sakin sakin. Şşt. Yüz bakalım şunun derisini. Şimdi bir de tren çarpaydı burada. Yüz. Erkek kayalık geyiğiymiş bu. Heh. Aha yandık. La kaç la kaç. La kaç lan, öldük, adam tren çarptı. Ay Allah belanı vermeye. Aa, böyle olacağını biliyordum. Başımıza bütün saçma şeyler geldi ya. Bütün saçma şey. Kuma ısırdı. Kızı kaybettik. Her şey geldi başımıza, Allah kahretmeye. Aa, geyiği aldık ama. Aa, derisini alamadık. Etini aldık. Kulağını falan şeyini aldık mı? Boynuzunu. Kaç para ulan bir geyik? Bir tane et yiyelim o zaman. Bakalım geyik duruyor mu orada? Aha, derisi de gitmiş. Tüh, buradaydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidenle gidilmiyor. Şöyle bir şey yapıyoruz o zaman. Buraları görmüş olduk. Şuraya doğru gidelim. Tren yolundan gidelim hatta ya. Tren yolu en temiz yol. Bak burada dokuların aynısını arka arkaya atmışlar. Görüyor musun? Burayı güzel yapmamışlar. Burada da ağaç dokusunu düzgün yerleştirememişler. Haritanın sonu ya. Bırakmışlar, uğraşmamışlar da. Biz şu an neredeyiz? Haritanın dibindeyiz değil mi? Evet, dibindeyiz. Tahmin ettiğim gibi.
Şuradan yardıra yardıra gidelim. Bakalım buralarda neler varmış görelim.
Yeah.
Ve haritanın dibinde köşesinde bir şey varsa Easter eggs bulabilecek miyiz bakalım. Mesela buralarda bir şey var mıdır? Bazen böyle yerlerde böyle çok... Oh, o neydi be? Çok şeyler olabiliyor. Mesela ne bileyim bir kutu, bir silah, özel bir silah.
Giddy up.
Böyle bir şeyler görür müyüz? Kafasıyla geziyorum haritada. Şuradan bir çıkalım. Çok güzel. Hop. Hoppala. Hoppala paşam. Ankara Keşan. Şimdi hop. Aha bir şey var burada. Hemen sağımızda solumuzda bir düşman gibi yaratık gibi bir şey var. Ne la? Ne var lan? Bir düşman gibi bir şey var. Haritada kırmızı gözüküyor. Yılan falan mı acaba? Göremedim. Şu atımıza da bir şundan yedirelim. Dur.
Whoa, girl, easy.
Hatta garip garip şeyler yaşadı. Bir daha geyiğinizi tren raylarının üzerinde temizlemeyin. Temizlerseniz ne olur? Tren çarpar öldürür. Böyle şeyler öğreniyoruz bu oyunda. Şimdi şurada bir şey varmış. Şunu baktık mı bakmadık. Bir ona bir gidip bakalım.
Yeah.
Orada bir bina varmış. Orada bir bina var uzakta. O bina bizim binamızdır. Gitmesek de görmesek de bu bina.
Get out of here!
Aha.
I said get out of here! Go away!
Kim la o?
I'm not buying it, and I don't want it. I said I'm not buying it, and I don't want it. Are you deaf? Get lost. Piss off. Go away.
Çık dışarı.
Ooh. You're all bastards, bastards!
Çık dışarı. Oo baby boy. Tek attı lan. O mesafede pompalıyla tek atar. Amma öldük lan bu oyun. Yeteneksizlik abidesiyim ya resmen. Dur hacı ben gelip öldüreceğim seni. Dur bekle geliyorum. Ne öldük la ama. 1 dolarım da gitti çok güzel. Neredeyiz lan biz? Burası neresi? Şuraya gideceğiz şuraya. Evet. Okey gidelim. Yollar bizi bekler dostum. Bekle oğlum geliyorum.
Come on, girl. Yep.
Ops. Oha ne oluyor lan? Oyun delirdi. Sapıttı oyun.
Şu karanlık ormana bir girelim bakalım. He, canımız azdı. Ondan tek attı lan herif bize. Yalnız buralarda böyle köy yolu gibi değil mi? Hani Anadolu'nun köy yolları vardır ya. Biraz daha böyle sapa yerde kalmış köylerin yolları. Bakar mısın? Işığın kırılmasına bakın. Aha. Geyik.
Yep.
Onu nasıl yakalayacağız abi?
Yeah.
Ama o da kaçamaz. Dur bakayım.
Yeah.
Öl artık be. Bu kadar kurşun yedin. Ya ağır yaralısın. İndirelim seni artık. Çok güzel. Yalnız burası çok gerçekçi durmuş lan. Işık kırılmaları falan. Bakar mısın şu orta şeye? O ne lan? Ha, Allah belanı, korkuttun beni. Seni öldürmem lazım dostum. Derini yüzeceğim. Ops, ay yüzdüm. <laughs> Bu kadar gerçekçilikten sonra şu hata ilginç. Şunu yerleştireyim. Deriler gitmiş. Bunun arkasında iki tane deri vardı. Onlar gitmiş. Ölünce gidiyor demek ki. Böyle ormanlık bir arazide geçen hayvan derileri topladığımız Revenant filmi vardı ya. O tarz ortamlarda geçen bir oyun yapsa ne güzel olur. Ama sadece Kuzey Amerika'da geçecek. Yani Kuzey Amerika derken Kanada falan taraflarında. Etrafta vahşi kızılderililer olacak. Mesela Red Dead Redemption Yama DLC. Öyle bir şey. Güzel olmaz mıydı? Bence olurdu. Bence evet. Kelebeklere bak. Bu kadar detayı niye koydunuz be adamlar? İnsan oynadıkça oynayası geliyor. Kelebek detayını bile koymuşlar. Yapraklar dökülüyor. Geyik öldürüyoruz. Türlü türlü hikayeler. Şu ormandaki yol şeye benzemiyor mu? Shire'dan Bree'ye giderken Yüzüklerin Efendisi'nde hani Nazgül'e atla geliyorlar ya. Frodo kovunun altına kaçıyor. Orada tam böyle bir yoldan gidiyorlar. Yemyeşil bir yol. Neyse dur bakalım.
Yeah.
Bu sefer indireceğim kanka seni. Hiç kusura bakma. Neredesin lan? E adam gitmiş buradan.
Ev yanıyor şu an ha. Biz de soyuyoruz evi o yanarken. Adam nerede abi? Tüfeği de gitti. Tüh be. Özel bir tüfekti o. Alamadık onu. Neyse. Demek ki bir kere hak veriyor bize. Vurduk vurduk vuramadık bir daha vermiyor tüfeği. Kısmet. Beceriksizliğim yüzünden tüfeği alamadım. Neyse gidelim. 3-5 bir şey aldık. Asıl almamız gereken şeyi alamadığımız için üzücü. Bu güzel yemyeşil ormanda şu şeyler, bitkiler çok güzel gözükmüyor mu? Bak bak şu görsele bak. Aşk bu oyun, aşk. Aynen. Yolumuza devam edeceğiz. Bu ara kaç dakika olmuş? 20 dakika olmuş. Bir ara veriyorum. Bir sonraki videoya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.